İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Megane e-tech aracımızı şarja getirdik. Geo EV şarj aleti ile yüzde kaç basacak onu hep birlikte görelim. Haydi bakalım. Soketimizi çıkaralım. Şöyle soketimizi takalım. 2 numarayı seçelim. Hemen kare kodumuz da gelsin. Şuradan da uygulamamızı açalım. Evet. Yaklaştıralım. Antalya diyelim. 2 numara soket diyelim. Şarjı başlat diyelim. Evet, bağlantı kuruluyor diyor arkadaşlar. Aracınız ve şarj istasyonu şimdi bağlanabilir. Bu işlem 60 saniye sürebilir diyor. Bakalım ne kadar süre içerisinde bağlanacak ve bize yüzde kaç kW ile şarj verecek. Aracımız bu arada %27 şarjda idi. Şimdi onu da göreceğiz. Evet, %26'ymış. Evet, yükseliyor. Arkadaşlar bu cihaz 300 kW gücünde bir cihaz. Şu an için 74, 71, muhtemelen 74'lerde falan kalacak gibi. Evet, 74 ile hemen hemen kaldı. 71-74 arası gidiyor. Bu cihaz Özdilek AVM'nin önünde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Antalya'da 300 kW'yı destekliyor. Aracımız 130 kW destekliyor. Ama 70 kW'larda alıyor. Büyük ihtimal pillerin soğuk olmasından mı kaynaklı bilemiyoruz artık. Bir de içine bakalım. Aracın içinden gösterelim. Aracın içerisinde son durum ne? Bir açılsın. Evet, selamlama geçtikten sonra. Evet, Megane E-Tech'lerde arkadaşlar kaç kW ile bastığı içeriden gözükmüyor. Sadece burada %80'e 50 dakika sonra gelecek diyor. %100'e de 1 saat 20 dakika sonra gelecek diyor. Ve geldiğimizde 26 idi. Şu an 28 oldu. Bakalım biz AVM'de biraz dolaşıp geleceğiz. Sonuçta kaçla çıkacağız bakalım. Evet arkadaşlar, bir de cep telefonundaki uygulamaya bakalım. Uygulamadan da görüyorsunuz 65 kW ile şu an şarj oluyor.
4.33 39 kW enerji almışız. 4 dakika süre geçmiş ve ücretimiz de 38.97 lira. Şarj yüzdemiz de 33 lira. Bakalım biz dolanıp gelelim, gezelim, gelelim. Kaç olacak? Yine tekrar bakarız. Evet arkadaşlar, markette dolandım biraz. Arabanın yanına geliyorum. Bizi selamladı gördüğünüz gibi. Bakalım bizim Megane E-Tech'imiz ne kadar şarj olmuş. Evet, %58. <clears throat> Şu anki gücümüz de 52.1 kW ile basıyor. Toplam aldığımız enerji 19. 19 dakikadır basıyor. Dışarısı 12 derece arkadaşlar. Biz sahilde yaşıyoruz. Antalya'dayız. Belki pillerin soğuk olmasından mı kaynaklı? Neden kaynaklandı? Farklı bölgelerde yaşayan arkadaşlar, Megane e-tech kullanıcıları varsa yorumlara yazsınlar. Biz burada %30'da, %27 ile başladık. %74 kW'ları gördük. Ama şu an 51 ile basıyoruz. Acaba bir Ankara'da, bir Erzurum'da, bir Sivas'ta kullanıcı arkadaşlar varsa onlar anlık gücünü aşağıya yoruma yazarlarsa bizler de diğer kullanıcı arkadaşlar da bilgilenmiş olurlar. Evet, durum bu. Ben şarjdan çıkaracağım. Bu kadar şarj bize yeter. Çünkü evimde Wallbox var. Wallbox'ta geri kalanını ihtiyaç olduğu sürece de dolduracağım. Evet, videoma burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.